Tarihin en büyük imparatorlukları ve yükselişleri. Giriş, tarih boyunca birçok büyük imparatorluk kuruldu, yükseldi ve sonunda çöktü. Ancak bazıları geniş toprakları ve etkileriyle tarihe damga vurdu. Bugün insanlık tarihinin en büyük imparatorluklarına ve nasıl zirveye çıktıklarına bakacağız. 1. Roma İmparatorluğu, milattan önce 27, milattan sonra 476 Batı Roma, 1453 Doğu Roma. Roma İmparatorluğu, Batı dünyasının siyasi ve kültürel temellerini atan bir güçtü. Küçük bir şehir devleti olarak başlayan Roma, disiplinli ordusu, hukuku ve mühendislik başarılarıyla büyük bir imparatorluğa dönüştü. Yükselişi, Roma, özellikle lejyonları sayesinde savaş alanlarında üstünlük sağladı. Julius Caesar ve Augustus gibi liderlerin reformları Roma'yı güçlü kıldı. Çöküşü, Batı Roma, barbar istilaları, iç karışıklıklar ve ekonomik çöküş nedeniyle 476 yılında yıkıldı. Doğu Roma, Bizans, 1453 yılında Osmanlılar tarafından fethedildi.